İşsizlik oranı düşük ama bence gizli işsizlik dediğimiz iş tanımlama eksikliği var. Yani görev tanımımız, iş tanımımız çok özellikle Karaman bölgesinde zayıf. Uzmanlaşmak lazım bu şeyleri engellemek için ki Karaman halkımızda gördüğümüz şudur. İş alımlarında ne iş olursa yaparız mantığı. Evet abi, ne iş olursa yaparız. Aslında değil, bence yanlış bir şey. Uzmanlaşması lazım. Ne iş yapıyorsa, ne işle ilgili eğitim aldı veya tecrübe kazandıysa. Yani yaptığı işte uç noktaya gitmesi esastır. Bu eğitim oranını çözsek insanlar daha bilinçli, ne iş yaptığını, yapacağını bilir. Patron veya iş yerleri veya firmalar ona göre talepte olur, ona göre istediğini verir. İşçiden ne istiyor, ya istediğine karşılık ne verebilir. Tabii akabinde de işçi ne alacağını, ne vereceğini bilir. Yani eğitim bence en büyük sorunumuz.